Herkese merhaba arkadaşlar. Diyoruz. Bugün sizlerle birlikte Far Cry iki indirmeyi göstereceğim. Hemen vakit geçmeden önce bir Far Cry biri indirmeyi göstermiştim. Neyse bunları şimdi geçelim Google Chrome. Açalım arkadaşlar buraya. Hemen Far Cry yazalım. iki indir yazalım arkadaşlar. Yazdıktan sonra bakın arkadaşlar şu gördüğünüz üç tane site vereceğim size. Onları da yapabilirsiniz zaten. Full Türkçe indir nokta com club diyoruz. Ondan sonra bu siteyi zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyeniniz yoktur zaten. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi siteyi buradan indirebilirsiniz. iki bin sekiz yılında çıktı oyun arkadaşlar. Şimdi indirmek isteyen arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Ve biraz bekliyoruz. Ve yaptıktan sonra şuraya girelim. Ve arkadaşlar yine de indir diyoruz. Dedikten sonra zaten atar oyunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun atar. Yani ikinci siteye geçelim. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, namı diğer oyuncu izleyicileri kaldığımız yerden devam ediyoruz. Far Cry yazıyoruz arkadaşlar. Yanlış yazdık, pardon. iki indir yazıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şu siteye giriyoruz arkadaşlar. Şu siteye girelim. Sağlam nokta net ve geldikten sonra sağlam indir nokta net'ten yani bu siteyi indirmek için sizlere böyle gördüğünüz gibi iki nokta iki buçuk gigabaytlık bir oyun arkadaşlar. Bu hayatta kalma oyunu değil arkadaşlar. Bildiğimiz F P S oyunu. İndir tuşuna basalım. Neyse bunlara indir tuşuna basalım. Ondan sonra arkadaşlar loading loading diyor. Bekliyoruz ve üçüncü yere girelim. Biraz bekletiyor. Onaydı driver diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Laydan nokta com'dan indirebilirsiniz. Biraz bekletti bir niyeyse. Evet. Geldi arkadaşlar. İndirmek istedim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu indir tuşuna basalım. Ve yine de indir diyoruz. Ve gördüğünüz gibi siz yine de indirebilirsiniz. Ben iptal diyorum. Ve üçüncü siteye devam edelim. Bir dakika bekleyiniz. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Tekrardan yazıyoruz arkadaşlar. Far Cry iki indir yazıyoruz. Ve arkadaşlar son siteye de girmiyoruz. Bir adet daha site vereceğim sonra tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçüncü site olarak da yani oyindir nokta com çok güzel bir site. Ee, nereden indireceksiniz? Yani gördüğünüz bir sürü Roblox falan istediğiniz her indirebilirsiniz. Şuradan şuna tıklıyoruz.
Ve arkadaşlar şuraya girerek oyunuzu indirebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, siz indirebilirsiniz. Sonra gördüğünüz gibi biraz bekletebiliyor arkadaşlar. Siz yine de indirebilirsiniz. Üçüncü sitemize girelim arkadaşlar. Son siteye. Arkadaşlar girelim. Evet, no, yanlış yazdım arkadaşlar.
Davar desin ki bankalar
Durun. İndir yazıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar son site olarak da giriyoruz. Full program. Full program indir. Ve arkadaşlar şuraya giriyoruz.
emlakçı olmuş. Sen ev yaptırıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, oyun böyle. Far Cry.
Bankaya koyuyor.
Selam, gördüğünüz gibi bir gigabayt bellek gibi bir sürü bir şeyler olacak. Cart curt. İndirmek için arkadaşlar e, şuraya girelim.
Ben
Gördüğünüz gibi buradan da indirebilirsiniz. Son siteye de geçelim. Evet arkadaşlar, son siteye giriyoruz. E, Free Cry indir yazalım. Ondan sonra arkadaşlar son site olarak da şuraya neredeydi? Durun arkadaşlar, bekleyelim. Buraya Ahmet Turan yazalım ve enterlayalım ve ee, ve iki dakika. Evet arkadaşlar geldim. Ee, Ahmet Turan'a girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sitede böyle. Ee, indirmek istiyorsanız şunları kopyalamanız lazım. Onu da söyleyeyim. Zor yapılır. Ondan sonra son siteye de girelim. Bu son site arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan yazıyoruz. Free Cry diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ee, son olarak gördüğünüz gibi indir oynaya girebilirsiniz. Sadece gördüğünüz gibi arkadaşlar indir oyna. Ondan sonra arkadaşlar e, bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siteleri göstereceğim. Ondan sonra arkadaşlar e, sağlam oyun nokta com'a girelim. Buradan da indirebiliyoruz oyunu arkadaşlar. Bu arkadaşlar e, özür dilerim, özür dilerim. Yanlışlıkla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, son gördüğünüz gibi Final Adventure, D V D Final Adventure arkadaşlar. İnşallah bu değil. Evet arkadaşlar, hepsini tek tek gösterdim.
Bu da değil arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bu da değil. Evet arkadaşlar, ee, biraz bekleyin, sonra videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.